Ben bunların bir sayısını sayıp size söyleyeceğim. Kendim de işlem sırasında kaç tane yaptığımızı bilmek için sayıyoruz. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi anal bölgedekilere bakacağım. Daha alt bölgelerde de e, kasık bölgesinden aşağı bölgelerde yirmi tane, otuz tane yukarıda saydık. otuz, yirmi tane saydık. Ondan sonra burada da tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi tane lezyon var. Şimdi böyle lezyon olduğu zaman bunları lokal anesteziyle muayenehanede bitmeyeceğini siz de takdir edersiniz. Yani hastalar gelmeden önce bunu kendileri bir baksınlar. otuz yedi tane iğne yemek gerçekten imkansız. Onun üzerinde lezyon olduğu zaman bunu e, muayenehanede yapmak, lokal anesteziyle yapmak mümkün değil. Çok riskli, çok ağrılı. E, böyle durumlarda anestezi altında ameliyathanede hızlıca yapıyoruz. Evet, şimdi çok sayıda genital kondilomu e, koterize ve rezeke ettik. Bazı lezyonları makasla keserek dibini koterize ediyoruz. Bazı lezyonları olduğu gibi koterize ediyoruz. E, burada çok sayıda lezyon olduğu zaman e, hastanın genel anestezi, genel anestezi altında yapılması önemli. Anal e, kanal etrafında veya ana, e, anüs etrafında olduğu zaman da anüsten içeri de bakmak önemli. O yüzden anestezi altında yapılması onların daha elverişli oluyor. E, diğer o, onun altında sayı olarak az olan lezyonları ise lokal anesteziyle ofis şartlarında yapabiliyoruz.